iki bin yirmi beş, teşekkür ederim. iki bin yirmi beş Kadın Dostu Markalar Farkındalık Ödülleri'ne hepiniz hoş geldiniz. Sabah enerjisiyle, e, ne güzel. Açılış programımıza geçmeden önce değerli konuklar sizlere küçük bir sürpriz hazırladık. Şimdi sahnede benim, beni tanıyanlar benim, e, başka bir özelliğimi daha biliyor. Yani her zaman böyle ceket, etek, topuklu değilim. Bildiğiniz gibi iş dünyasında hedeflediğimiz toplumsal cinsiyet eşitliği seviyesine ulaşmak için kat etmemiz gereken uzun bir yol var. Pek çok işletme bu doğrultuda eylem planları oluşturuyor. Kimileri önemli farkındalık projeleriyle süreci hızlandırıyor. Kimileri ise yoğun iş temposu nedeniyle eşitlik meselelerini içselleştirmeyi biraz zamana yayıyor. Ancak artık harekete geçme zamanı. Bugün burada ilham veren markaların ve kurumların başarılı projelerini dinlerken harekete geçmenin ne kadar kritik olduğunu daha iyi anlayacağız. Ama önce hareketi sabahın bu saatinden başlatacağız. Ki benim için daha da erken başlamalı ama şimdi sizleri yerlerinizden bir kaldırıyorum. Bulunduğunuz yerde ayağa kalkabilirsiniz. Harekete geçme mesajımızı eyleme dökelim. Bedenlerimizle bunu destekleyelim. Ben konuşma kartlarımı şöyle kenara koyuyorum. Hareketin gücünü birlikte keşfedelim istiyoruz. Birkaç dakika merak etmeyin. Şöyle bir, e, esnetelim eklemlerimizi, bir ısıtalım, bir canlanalım istiyorum. Hazır mıyız? Evet. Önce boynumuzla başlıyoruz. Öne bırak. Geriye. Şimdi burayı alırken bak elinizi böyle tam şu timüs bezine koyarsanız buradan da çek, çok güzel boyun kırışıklıkları da açılır. Aç, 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 aç. Bir daha öne. Sonra tekrar yukarı. Şimdi hep birlikte başımızı bu tarafa doğru boynumuzu çeviriyoruz. Ortaya gel, diğer tarafa. Şimdi aşağıdan çevir yüz seksen derece. Tekrar bu tarafa bir boynumuzu açalım. Ve tekrar ortaya. Şimdi omuzları çevireceğiz. Omuzlar sorumlulukların en çok biriktiği yer. Şuradan başlıyor kısa vadeli, orta vadeli, geçmişe kadar, uzun vadeye kadar. Şimdi onları biraz açıp rahatlatalım. Önden arkaya. Çok güzel. Önden arkaya. Biliyorum ceketleri var bazılarınızın, benim de var ama önden arkaya. Önden arkaya. Tıkır tıkır etsin. Önden arkaya. Önden arkaya. Ediyor mu tıkır tıkır? Önden arkaya. Şimdi arkadan öne. Arkadan öne. Arkadan öne. Arkadan öne. Arkadan öne. Şimdi yukarı kaldır. Bırak.
Kaldır. Bırak. Tekrar. Kaldır. Bırak. Şöyle silkele, silkele, silkele. At, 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 at bütün dertlerini. Aman ne bu böyle at, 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 at. Şöyle vur kollara biraz canlansın. Canlansın. Şimdi hepiniz telefonlarlasınız. Hadi çevir el bileklerini. Aynı yöne. Çevir. Çevir. El bileklerini çevir. Diğer tarafa. Çevir. Uzat bana elini. Aç kolunu şöyle. Aç, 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 aç. Bileklerde ödemler toplanıyor. El ayak bileklerini her gün bir çevirmek lazım. Şöyle tekrar. Şimdi ben biliyorsunuz dişil enerji e, konularına da çok önem veriyorum. Bir sürü workshoplar yaptırıyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, sekiz Mart benim doğum günüm bu arada. Ben her sene çalışıyorum. Teşekkür ederim. Kendimizi sevelim ve enerjimizi ortaya çıkartalım. Şimdi ellerimiz böyle. Kadınlar biraz daha estetik yapabilir, erkekler daha sert yapabilir. Yavaşça aç kalbini, aç, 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 aç. Sarıl, aç. Sarıl, aç. Bu videonun tamamı YouTube kanalımda var. Ne olur yapın kadınlar her sabah. Bir beş on dakika. Bak nasıl o gün tepe tavan oluyor dişil enerji. Aç. Aç kalbini. Harekete geç, sarıl. Aç bir kez daha. Aç. Salla kolları. Şimdi biraz belimizi ısıtalım. Bir bu tarafa çek. Geç, geç, geç. Herkes bu tarafa. Senkron tuttur. Ortaya gel, diğer tarafa. Ay bana da iyi geldi. Bir daha öbür tarafa. Oh. Bir de bu tarafa. Okey. Bir de kalçaları çevir. Oh. Çevir, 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 çevir. Kalçalar da öfkenin biriktirdiği yer. Sıkmayın. Çevir ters tarafa. Ters tarafa. Çevir. Şöyle bir ayakları da. Topuklular var. Bana da zor biliyorum. Böyle yap ve kendini alkışla. Harikasınız. Yerlerinizi alabilirim size. Ben de ısındım. Evet. İyi hissediyor muyuz? Değil mi? Sabah. Yani güne hareket ederek, spor yaparak başlamak, kendine değer vererek başlamak bütün günün verimli geçmesini sağlıyor. Güzel haberler alacağınız bir gün olsun diliyorum. Evet efendim.